Luksor Tapınağı, Eski Mısır Krallığı'nın en büyük ve en önemli dini merkeziydi. Büyük ölçüde yeni krallık firavunları M.Ö. 1390 ila 1352 yılları arasında Amenhotep III, M.Ö. 1279 ila 1213 yılları arasında 2. Ramses, 2. Tutankamun ve diğer firavunlar tarafından yüzlerce yıl boyunca durmaksızın inşa edildi. O zamanlar Töbüz olan Luksor Tapınağı, Firavun'un her yıl yeniden canlandırılan taç giyme töreni sırasında Tanrı Amon'un yeniden doğuşunu deneyimlediği ilk olayın yeriydi. Mısır'ın en popüler antik yapılarından Luksor zarif bir sadelik ve güzellik ile ayırt edilir. 3. Amenhotep, Hatshepsut tarafından inşa edilen eski bir tapınağı büyük ölçüde genişletti ve devasa tapınağı, Tanrı'nın özel mahallesi olan Amun'un güney ipeti olan harem olarak yeniden adadı. Yapıya Tutankamun, 2. Ramses, Büyük İskender ve Romalılar tarafından eklemeler yapıldı. Romalılar, tapınağın etrafına daha sonra modern Luxor'a adını vermek için bozulan askeri bir kale inşa ettiler. Luksor Tapınağı, modern şehrin kalbinde çarpıcı derecede zarif bir anıttır. Güney Kutsal Alanı tapınağın ana işlevi, Amun, Mut ve Konsu heykellerinin Sfenk Bulvarı boyunca Karnak'tan getirildiği ve su baskını sırasında burada yeniden bir araya geldiği İpet kutlamaları sırasındaydı. Tapınak açıldığında erken saatlerde, kalabalıklar gelmeden önce veya daha sonra taşların parladığı gün batımında ve tapınağın aydınlatıldığı gece saatlerinde ziyaret edildiğinde, kabartmalar ve sütunlar üzerinde gölge ve ışık oyunları ürkütücü bir manzara yaratır. Günümüzde, bu geniş kompleksin kalıntıları arasında, neredeyse 61 metre uzunluğunda, 6,5 metre yüksekliğinde 28 sütuna sahip devasa büyük sütunlu salon yer alıyor ve dekorasyonu büyük ölçüde M.Ö. 1330 yılında Tutankamun tarafından üstlenildi. Tapınağın yan duvarlarının çoğu firavunlar zamanından sonra yıkılmış ve inşaat malzemeleri için geri dönüştürülmüştür. Ortaçağ Mısırlı bilginler, Luxor'da görülen Firavun dönemine ait antik izlere hayran kalmışlardı. Ancak, Napolyon'un birlikleri tarafından Nil Deltası'ndaki Kahire'nin kuzeyinde keşfedilen Rosetta taşının 1822'de çözülmesine kadar hiyerogliflerin anahtarı çözülemedi ve anıtlar gerçek tarihsel bağlamlarında anlaşılamadı.
Luxor, uluslararası arkeolojik misyonlara neredeyse kalıcı bir yuva sağladı ve keşifleri nesiller boyu büyüledi. Bunların en bilineni, Howard Carter'ın 1922'de Tutankamon'un mezarını dramatik bir şekilde keşfetmesiydi. Şimdi bile, sürekli gelişen bir hikayede, şaşırtıcı keşifler yapılıyor. Bazı bilginler, Luxor'un kadim geçmişinin ihtişamının %70'inin hala kumların altında gömülü olduğunu tahmin ediyor. Luxor'un antik tarihi o kadar etkileyici ki, yapıların içine girildiği anda düşünen insanda derin izler bırakıyor. Kahire'nin 670 kilometre güneyinde, Nil Nehri kıyısında yer alan Luxor'da nüfusun çoğunluğu çiftçilik, turizm veya antika işleriyle uğraşıyor. Sanayinin nispeten az olması, çöl havasının temiz ve kuru olması anlamına geliyor. Bu devasa açık hava müzesinin hazinelerini korumak için ideal bir hava. Tapınak, Karnak'tan daha az karmaşıktır. Ancak burada yine daha derine indikçe zamanda geriye gidersiniz. Tapınağın önünde, 3 kilometre kuzeydeki Karnak'taki tapınaklara kadar uzanan ve şimdi neredeyse tamamen kazılmış olan Sphinx'in A mekanının başlangıcı var. 24 metre yüksekliğindeki devasa ilk pilon, 2. Ramses tarafından yükseltildi ve Kadeş Savaşı da dahil olmak üzere askeri kahramanlıklarının kabartmalarıyla süslendi. Sütunlu sütunun güneyinde, bir zamanlar üç tarafı çift sıra yükselen papirüs demeti sütunlarıyla çevrili olan Amenhotep III'ün Güneş Mahkemesi bulunur ve en iyi korunmuş olanları, arşitravları günümüze ulaşmış olup, doğu ve batı taraflarındakilerdir. Amenhotep III'ün mahkemesi 45 metre uzunluğunda ve 56 metre genişliğinde olup üç tarafında çift sıra papirüs sütunu vardır. Kuzey ucu aslen tapınağın girişiydi. 8 sütundan oluşan 4 sıra halinde düzenlenmiş 32 papirüs sütununa sahip hipostil salonuna çıkar. Salonun arkasında 4 küçük oda ve doğum odasına, Büyük İskender'in şapeline ve kutsal alana açılan bir ön oda bulunmaktadır. Amenhotep III'ün sütunlu dizisi, devasa arşitrav bloklarını hala destekleyen 7 çift 16 metre yüksekliğinde açık çiçek papirüs sütununa sahiptir. Salonun duvarlarında yer alan kabartmalar Tutankamun, Horemheb, Seti I, Ramses II ve Seti II'nin isimlerini taşımaktadır. Tutankamun doğu duvarlarını süsledi, ancak Horemheb daha sonra çocuk kralın adını sildi ve kendi adını yazdı.
3. Amenhotep'in sütunlu dizisi Aptıs'taki Amun Bayramı, su baskını döneminin ortalarında gerçekleşti ve 24 gün sürdü. Deban üçlüsünün kutsal tekneleri Karnak'tan getirildi ve Luksor Tapınağı'na taşındı. Müzisyenler, dansçılar, rahipler, askerler ve kralın arabaları ile büyük bir geçit töreni olurdu. Luksor Tapınağı'nda rahibeler tarafından çiçekler ve adaklarla karşılanırlardı. Akşamın ilerleyen saatlerinde kutsal tekneler Karnak'taki evlerine dönecekti. Garip bir şekilde, bu tekne alayı töreni, farklı bir nedenden dolayı olsa da bugün hala uygulanmaktadır. İkinci Ramses'in Büyük Mahkemesi 57 metre uzunluğunda ve 51 metre genişliğindedir. Tomurcuk başlıklı 74 papirüs sütunu onu çevreler ve avlunun kuzeybatı köşesinde Tutmoz III'e ait bir türbe, güney kısmında ise 2. Ramses'in bir dizi ayakta duran heykeli vardır. 2. Ramses'in Luksor Tapınağı pilonu, 1880 yılına kadar yarı yarıya kuma gömülüydü, ancak temizlendiğinde 24 metre yüksekliğinde ve 65 metre genişliğinde iki kule ortaya çıktı. Ramses'i Kadeş Savaşı'nda tasvir eden batık kabartma olarak oyulmuşlardır. Batı sağ kulenin cephesinde kral, danışmanları ve generalleri ile birlikte tasvir edilmiştir. Doğu sol kulede, Ramses'in arabasını ölü ve ölmekte olan düşmanların üzerine sürdüğü savaş gösterilir. Ramses tarafından inşa edilen 2 adet 25 metre pembe granit dikili taş bir zamanlar geçidin önünde duruyordu. Kaide üzerine 4 kutsal babun oyulmuştur ve dikili taşların her iki yanında Ramses'in isimleri yer almaktadır. Dikili taş yapmak için kullanılan granit, Güney Mısır'da Antik Sıvenet kenti günümüz Asvan kasabası yakınlarında taş ocağından çıkarıldı. Antik çağda Sıvent, taş ocakları, özellikle de Mısır'da bulunan devasa heykelleri ve monolitik türbeleri yapmak için kullanılan kırmızı, gri ve siyah granit ile ünlüydü. Bir dikili taş yapmak için mimarın hatasız bir yer seçmesi ve dikili taş şeklini işaretlemesi gerekiyordu. Daha sonra çok sayıda işçi tarafından granit kaya, dolerit cinsi daha sert bir taşla işlenerek kayadan ayrıştırıldı. Bu zorlu bir operasyondu ve aylarca süren sürekli bir çalışma gerektirmiş olmalıydı. Çevredeki kayadan kurtarıldıktan sonra, dikili taş muhtemelen silindirler üzerinde nehre çekildi. Bir kanal kazıldı ve dikili taş suyun üzerindeki ahşap kirişler üzerinde desteklendi. Ağır taşlarla dolu bir mavna altındaki pozisyona yüzdürüldü ve taşlar çıkarıldığında, mavna yükseldi ve dikili taşı kaldırdı. Mavna daha sonra nehirden inşaat alanına çekildi.
Yaklaşık 1350 Sfenk heykelinin, adaklarla dolu barç şapellerle birlikte bu yolu kapladığı olasıdır. Kraliçe Hatşepsut M.Ö. 1479 ila 1425 yılları arasında bu şapellerden 6 tane inşa etmiştir. Her birinin Amun'un küreğini soğutmak veya Amun'un güzelliğini almak gibi kesin bir işlevi vardı. Sfenk Bulvarı'nın inşası Yeni Krallık döneminde başlamış ve M.Ö. 380 ila 362 yılları arasında 1. Nektanebo'nun 30. Hanedan yönetimi sırasında tamamlanmıştır. Yol, M.Ö. 51 ila 30 yılları arasında Ptolemaios Kraliçesi Kleopatra tarafından yenilenmiş ve daha sonra Romalılar tarafından kullanılmıştır. Son zamanlar, M.Ö. 1390 ila 1352 yılları arasında Amenhotep III tarafından inşa edilen Sfenk yolunun bir bölümünde parçalanmış 850 Sfenk keşfedildi. Luxor'un sıcak ve kuru iklimi ve bu anıtların binlerce yıldır görece belirsizliği, gelecek nesillere bu harikaları korumaya yardımcı olarak paha biçilmez bir hediye vermiştir. Binlerce yıl gibi şaşırtıcı bir mesafede, Luxor'un ihtişamını dünyadaki en çeşitli ve zengin antika koleksiyonuyla hala deneyimlemek olanaklıdır. Bu inanılmaz bir miras, yaklaşık 450 mezar, tapınaklar ve diğer yapılardan oluşan bir takım yıldız ve bazılarının renkleri hala ilk günkü kadar taze olan zengin yazıtlar ve resimler. Bu paha biçilmez mirası korurken, onu her yıl milyonlarca ziyaretçiye erişilebilir kılmak karmaşık ve hassas bir iştir. Luxor, bir açık hava müzesi ve dünyanın en büyük arkeolojik alanlarından biridir. 62 muhteşem kraliyet mezarıyla Krallar Vadisi, bizi arkeoloji tarihinin en büyük keşfi olan Tutankamon'un mezarına götürüyor. Antik Yunanlılar ona yüz kapılı şehir anlamına gelen Tep derlerdi ve bugünkü adı Arapça saraylar anlamına gelen El-Uksur kelimesinden gelir. Ancak eski sakinleri arasında Luxor, başkentlerin en büyüğü olan şehir Vazıt olarak bilinirdi. Luxor, kuzeyde M.Ö. 1085 civarında yerini Memphis'e bırakmaya başladığında, 2000 yıldan fazla bir süredir eski Mısır'a hükmetmişti. Yunan tarihçi Herodot, M.Ö. 450'de şehri ziyaret ettiğinde, uzun ihtişamlı dönemi çoktan geçmişe ait olan efsanevi Tep'in hikayelerini anlatmıştı. İnsan medeniyetinin en eski çöküşlerinden birine ev sahipliği yapan Luxor'un nüfusu zirve döneminde 1 milyona ulaşmıştı ve halkının zenginliği, bilgisi ve teknik yetenekleri onu yarım bin yıldan fazla bir süre antik dünyanın merkezi haline getirmişti.
Mısırlılar, Hatşepsut ve Horemheb ile 1. Ramses gibi kralların saltanatlarını açıklamanın bir yolunu arıyorlardı. Bunlar olağanüstüydü çünkü Hatşepsut bir kadındı ve Horemheb de Ramses gibi damarlarında ilahi kan olmayan generallerdi. Luksor Tapınağı da bu tarihsel bağlamda inşa edildi. 19. Hanedan, kendi saltanatlarından önceki Amarna döneminin dini kargaşasını görmezden gelmeye çalışıyordu. Bu yüzden Horemheb'in gerçekten de kayı beraberinde getirdiği fikrini yaydılar. Ganimetler galip gelene, kay ise hayatta kalana gider. Kanın dünyaya sergilenme ve onaylanma biçimi, Luksor Tapınağı'nda düzenlenen Opet Festivali'ydi. Opet Festivali, tapınaktaki dini yaşamın en önemli noktasıydı ve muhtemelen yıl boyunca en önemli kamusal ve dini etkinlikti. Her yıl düzenlenen festivalde, kralın ilahi yönü tespit edilip onaylanıyordu. Luksor Tapınağı, 19. yüzyılın sonlarına kadar büyük ölçüde kumla kaplıydı ve bu nedenle harika bir şekilde korunmuştur. Diğer yerel anıtlar gibi, günümüze ulaşmasını kısmen elverişli iklimine, ancak her şeyden önce inşaatçılarının ustalığına borçludur. Mısırlılar tapınaklarına sonsuzluk evleri adını verdiler ve şimdiye kadar zamandan daha uzun süre ayakta kaldılar. Luksor Tapınağı, sadeliği nedeniyle Antik Mısır'daki tapınakların en etkileyicisi olmaya devam ediyor. Bir Mısır tapınağı için sürekli benzersiz bir yönelime sahip olacak.